Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. BM'den TÜRKİYE'YE küstah sözler, derhal serbest bırakın. Birleşmiş Milletler, Türk Silahlı Kuvvetlerine kimyasal silah iftirası atan Türk Tabipleri Birliği Şebnem Korur Fincancı'ya yönelik skandal bir bildiri yayımladı. Adalet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı ise konuyla ilgili çalışma başlattı. Mahkeme sürecinde Türkiye'nin içişlerine müdahale etmeye çalışan Birleşmiş Milletler raportörleri, Türk Tabipleri Birliği Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik kimyasal silah iftirasının ardından derhal bırakılması çağrısı yaptı. Bildirinin ardından Adalet ve Dışişleri Bakanlıkları ise Birleşmiş Milletler raportörlerine cevap vermek için çalışma başlattı. Alice Dil Edwards, Mary Lawlor, Fionnuala Ní Aoláin, Tleng Mofokeng ve Morris Tidball-Binz imzalı skandal bildiride Türkiye'ye atılan iftiraya sahip çıkıldı ve haddini aşan ifadeler kullanıldı. Türkiye'ye yönelik küstah ifadeler, derhal serbest bırakın. Söz konusu bildiride, Fincancı'nın siyasi nedenlerle tutuklandığı ve haklarına tecavüz edildiği yalanı ortaya atılarak, Doktor Fincancı'nın tutuklanması, insan hakları savunucularının ve örgütlerinin itibarsızlaştırılması ve insan hakları ve tıp ile ilgili hayati önemdeki işlerinin sekteye uğratılması amacıyla terörle mücadele yasalarının özel bir şekilde uygulaması planının bir parçası gibi görünüyor. Doktor Fincancı da dahil olmak üzere Türkiye'deki sivil toplum çalışanlarını yapay gerekçelerle taciz etmek, gözaltına almak, tutuklamak ve mahkum etmek için terörle mücadele kanununun ve diğer cezai hükümlerin kullanıldığı pek çok vakayı belgeledik ifadeleri kullanıldı. Birleşmiş Milletler raportörlerinin Türkiye'ye yönelik emir cümlesi derhal serbest bırakın şeklinde küstah ifadeler kullanması dikkat çekti.